Evet, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Şimdi 4 Kasım'da biz olağanüstü genel kuruldan sonra 18 Kasım'da sizlerle bir basın toplantısı yapmıştık. Bu basın toplantısında kamuoyuna ve sizlere gerekli açıklamaları yapacağımızdan ve bundan sonra sürekli bilgilendirme, şeffaf bir yönetim olacağımızdan bahsetmiştik. Bununla ilgili <clears throat> tabii bu arada bizim kendi yoğunluğumuz ve kulübün maçlarının devam etmesi, bu arada işte transferlerin devam etmesi, yoğunluktan dolayı anca bir fırsat bulabildik. Aslında biraz da hem mali açıdan hem idari açıdan yaptığımız denetlemeler var. Bu denetlemelerin biraz uzun sürmesi de buna sebebiyet verdi. Bugün yine hem bir bilgilendirme amacıyla hem bugüne kadar gelinen noktada neler yapıldığına dair sizlere bilgi vermek istedik. Kamuoyunun da bilmesi gereken bazı olaylar var. Bunları da açıklığa kavuşturmak istiyoruz. Şimdi öncelikle o zaman 18 Kasım'daki basın toplantımızda kulübün idari açıdan yönetilemez, mali açıdan da sürdürülemez bir noktaya getirildiğinden bahsetmiştik. Şimdi öncelikle biz yönetim olarak o zaman da söylediğimiz gibi kulübü bu durumdan bir an önce kurtarıp öncelikle mali açıdan ve idari açıdan kulübü devam ettirebilir, sürdürülebilir hale getirmeye çalışacağımızdan bahsetmiştik. Bugün geldiğimiz noktada kulüp idari açıdan burada muhatap bulunabilecek hale getirilmiştir. Sürekli her gün burada bir yöneticimiz, en az bir yöneticimiz bulunuyor. Akşamları sürekli buradayız. Telefonla bize ulaşmak isteyen herkes bize ulaşabiliyor. Cep telefonlarımız 7 gün 24 saat açık. Herkes bizimle istişare halinde. Alacaklılar bize sürekli arıyorlar. Muhatap bulabilecek durumdalar şu anda. Öncelikle bunun bilgisini vereyim. Basından da arkadaşlar bir serzenişte olmuştu. Biz kulüpten kimseye ulaşamıyoruz diye. Bana telefonla arayan arkadaşlarımız var. Sizlerden arayanlar var. Sürekli bilgiler istiyorlar. O bilgileri de elimden geldiği kadar vermeye çalışıyorum. Diğer arkadaşlarımızı da aradıklarında bilgi verdiklerini biliyorum. Bu anlamda şeffaflık noktasında elimizden geldiği kadar kamuoyuna bilgi vermeye çalışıyoruz. Gerek başkanım, gerek futbol şube sorumlusu ve ben bazı basın açıklamaları yapıyoruz. Bunları da yayınlıyorsunuz. Sizlere de teşekkür ederiz bu anlamda. Bize de destek oluyorsunuz. Biz bu yapılan araştırmalar ve incelemeler sonrası Bulduğumuz, tespit ettiğimiz hususlarla ilgili birazdan bir açıklama yapacağım. Ama geldiğimiz noktada hemen çok sıcak gelişmeler var. Mesela FIFA'dan dosyalarımız olduğunu söylemiştik 18 Kasım'daki toplantımızda. Bu FIFA'daki dosyalarımızın bir tanesi Vargas'la ilgili, eski futbolcumuz Vargas'la ilgili olanı biz geldiğimizde zaten bütün aşamaları bitmiş, tamamlanmış ve bize ödeme günü gönderilmiş durumdaydı. Yani itiraz süreleri falan geçirilmiş durumdaydı. Kasa gitme durumumuz yoktu. Biz bu aşamada futbolcuyla ve temsilcileriyle, gerek avukatı gerek menajeriyle görüşmeler yapıp işte bunu bir daha taksitlendirebilir miyiz ya da bununla ilgili biraz öteleme yapabilir miyiz diye kendisinden süre istedik. Fakat futbolcudan olumlu bir yanıt alamadık. En sonunda bizi disiplin komitesine sevk ettiler. İşte Samsunspor'un, Denizlispor'un yaşadığı olaylarla karşı karşıya kalmamak adına biz bu futbolcunun parasını defaten bir kere de ödemek suretiyle kapattık. Yaklaşık 450 bin lira civarıdır bu ödenen para. Bunun dışında 3 tane daha futbolcumuz Nuno Andre, Ermin Zek ve Ante Kulis için FIFA'daki dosyaları da karar aşamasındadır. Gerekçeli kararları yazıldı. Bugün yarın onlar da gelir. Onların kararları da sonuçlandı. Bunların da yaklaşık tazminatlarıyla beraber ödenmesi gereken bedeller 1 milyon 800, 1 milyon 900 bin euro civarıdır. Ama bunlarla ilgili gerekçeli kararlar yazıldıktan sonra gerek FIFA avukatımız gerekse yönetim kurulumuz olarak karar alacağız. Bunlarla ilgili kasa gidilip gidilmeyeceği ile ilgili. Bu aşamada eski yönetimle ilgili şöyle bir sıkıntımız oldu. Eski yönetimin tuttuğu avukat ne yazık ki dosyalara gerekli belgeleri sunmamış. Yani futbolcuyla burada karşılıklı olarak feshederek futbolcuyu göndermişiz. Anlaşılmış durumda futbolcu buradan ayrıldıktan sonra FIFA'ya başvurmuş. Ama dosyanın içerisine karşılıklı anlaşma metni sunulmamış. Bunları biz sunduk. Sonradan sunulan belgelere çok fazla itibar edilmese de çünkü biz geldiğimizde cevap süreleri bitmişti. Bunlarla ilgili KAS'ta tekrar bir görüşme yapılacağını düşünüyoruz. Belki orada bir değerlendirme daha yapılıp bu rakamlar biraz daha aşağı çekilebilecektir diye düşünüyoruz. Yani biz geldiğimizde dediğim gibi bütün aşamalar tamamlanmış ve FIFA artık dosyaları incelemeye almış durumdaydı. Cevap süreleri bitmişti. Bucaspor <clears throat> 3 sene önce, 4 sene önce Süper Lig'deydi biliyorsunuz. Süper Lig'den düştükten sonra 3 yıldır bunlar şeyle uğraşıyorlar. Bucaspor Kulübü FIFA dosyalarıyla uğraşıyor. Avukatlarıyla görüştüm. Onların da bizden bir alacağı var. Avukatlarıyla görüştüm.
Kendisi 3 yıldır dosyaları oyaladığını söylüyor. Ama ilk baştan beri onlar bu dosyalarla ilgilendiği için dosyaları tabii ki işte evrak sunmadan, süre isteyerek vesaire bu şekilde dosyaları uzatıyorlar. 3 yıl sürmüş. Biz geldik Eylül ayında başvurulan dosyalar Kasım ayında bizim önümüze geldi. Öyle düşünün. Yani buradan hiçbir evrak göndermezseniz bu dosyaları FIFA en kısa sürede sonuçlandırmakla mükellef. Futbolcunun hakkını korumak ya da kulübün hakkını korumak yönünde bunu en kısa sürede sonuçlandırma. Bir taraf cevap vermeyince bu defa haksız konuma düşüyorsunuz ve biz de bu durumdayız. Şimdi dediğim gibi eksik olan belgeleri biz FIFA'ya ibraz ettik ama işte onların neticesini bekliyoruz. Gerekçeli kararlar her ne kadar geldi. Tekrar bir kas aşamasına gideceğiz gibi duruyor. Yani şu anda bir yönetim kurulu olarak toplanıp şey yapmadık. Yani buradan gönderilen futbolcuların hepsi buradan küs ayrılmışlar. Kulübe küstürülerek gönderilmişler. Futbolcularla biz temasa geçmeye çalıştığımızda her zaman ben kendim de avukatım. Topu avukatına atıyor. Avukatı futbolcuya atıyor. Yani herkes birbirine atıyor. Bu da anlaşma zemini oluşturmak için bizim için çok zor bir durum oluşturuyor. Menajerleri araya sokmaya çalışıyoruz. Buradaki daha önceki tercümanlarını araya sokmaya çalışıyoruz. Çok samimi oldukları için tercümanlarla. Ama şu ana kadar bir netice alamadık ama görüşmelerimiz halihazırda devam ediyor. Şimdi biz dönemimizde Karikari gitti biliyorsunuz. Karikari'nin daha önceki seneden 57 bin lira alacağı vardı. Daha önce burada oynadığı sezondan 57 bin lira alacağı vardı. 38 bin euro kadar bizden önceki dönemden, yani bizim bu sezondan alacağı vardı. Toplamda 57 bin euro civarıdır. 57 bin euro alacağı varken biz futbolcuya 27 bin euro ödedik. Karşılıklı olarak feshettik. Bütün evraklarımız şu an burada. Hiçbir şekilde futbolcuyla küs de ayrılmadık. Yani bu şekilde gönderilebilecekken oyuncular bir şekilde küs olarak ayrılarak buradan işte kulüpte zarara uğratılmış durumda. Şimdi yerli futbolculardan ismini vermeyeyim. Bu sezonun başında bizimle oynayacağı, bizimle beraber olacağı, devre arasında takıma katılacağından bahsedilen bir oyuncumuz oynadığı dönemde bonservis bedeli ödeyerek kulüpten ayrılmak istediğini kendisi kulübe bildirmiş. Bunu kendi futbolcunun kendisiyle konuştuk. Yani bu kamuoyunda da birkaç kere duyulmuş. Futbolcu bonservis bedeli ödeyerek gitmek istiyor. Alacaklarından vazgeçip bonservis bedeliyle beraber biz kulübe de güzel bir maddi kazanç sağlayabilecekken daha yüksek bedeller istiyor. Tabii ki de bu ticarettir, pazarlıktır. Öyle düşünebilirsiniz.
Bu şekilde gönderebilecekken oyuncuyu son güne kadar futbolcuyu direterek ya da işte artık kulüp de devreye girmiş, karşı kulüp de devreye girmiş durumda. Artık bunlar kesin alacaklar. Mutlaka biz bu oyuncuyu parayla satalım, yüksek bedeller alalım diye düşündüğünüz zaman futbolcunun getirdiği fiyat 600 bin lira. En son gün burada kulüp başkanının söylediği laf şu, futbolcuyu arayarak 25 bin lira getir, bonservisini verelim. Yani 600 bin lira alıp ya da 750-800 bin lira alıp futbolcuyu bir şekilde gönderebilecekken en son gün 25 bin lira alıp ve getir senin bonservisini verelim. Yani böyle bir mantık olamaz diye düşünüyoruz. Bu buradan giden futbolcular ve şu anda Türkiye Futbol Federasyonu, Uyuşmazlık Çözüm Kurulu ve FIFA nezdinde görülen davalarımızın hepsi bu şekilde. Biz Harun Bey sağ olsun, Feyyaz Bey sağ olsun, tüm bu futbolcularla tekrar tekrar görüşmeler yapıyoruz. Özellikle yerli futbolcularla görüşmeler yapıyoruz. Hani Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'ndaki dosyalarımızı bir şekilde geri çektirmeye çalışıyoruz. Biz futbolcularla mahkemelik olmak için değil, burada futbolcuların bir şekilde tekrar Balıkesirspor'a gelebileceklerini de kendilerine dikte edip bu davalardan kendilerini vazgeçirmeye çalışıyoruz. İnşallah muvaffak olacağız diye düşünüyoruz. Çünkü hepsi artık bizim borcumuz olmuş durumda. Bunun dışında 4 Kasım'dan bu yana Türkiye Futbol Federasyonu, Spor Toto Teşkilatı ve icralık olan dosyalarımızla ilgili 25-26 tane dosyayı kapattık biz. Bunların hepsini icralara ödeme yaparak ve icralardan tamamen adımızı sildirerek yaptık. Bu dosyalar her ne kadar biz gelmeden önceki dosyalar olsa da size 18 Kasım'da da bahsettiğimiz üzere şuursuz şekilde senetler dağıtılmış. Bu senetlerle ilgili de icra takipleri yapılmak istendi ama biz bu senetlerin en azından burada tutulan kayıtlı olan senetlerin alacaklılarını aradık. Onlar eğer başkalarına ciro ettiyse onlarla irtibata geçmeye çalıştık. Bütün bu senetlerle ilgili protokoller imzaladık, sözler verdik. Bu sözlere istinaden ödemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmeye de devam edeceğiz inşallah. Bu yapılan ödemeler ve bundan sonra yapılacak ödemelerle ilgili Şahkan Bey şimdi bunların kaynakları nereden geldiği, nereden bulunduğuna dair ve ne kadar ödemeler yapıldığına dair Şahkan Bey bir bilgi verecek size.